Autodesk Inventor programı ile diğer program datalarını da açmanız mümkündür. Nasıl mı? Gelin bunu birlikte inceleyelim. Bakın burada Open bölümü var. Open bölümüne geldiğinizde şu an açabilecek olduğunuz tüm data özellikleri burada yer almaktadır. Burada ilk önce Autodesk Inventor programı, sonra yine Autodesk ürünü olan Alias programları, AutoCAD, DWG uzantılı, CATIA versiyon 4 ve versiyon 5, DFF, DXF, IDF, IGS, JT dosyaları, NX dosyaları, Parasolid, Parasolid TXT olanlar, ProEngineer, Revit, Rhino, SAT, SMT dosyaları, STEP dosyaları, tarama dosyaları, STL datalar ve SolidWorks datalarını sorunsuz bir şekilde açmaktadır. İsterseniz öncelikli olarak NX dosyası açalım. Bakın burada bir montajımız var. Assembly diyor. Bunu gelin birlikte açalım. Open dediğimizde bakın şöyle bir import diyalog penceresinde Convert model diyoruz ve bakın yine burada işaretlemeleri yaparak OK dediğinizde montajı buraya getirmiş oluyor. Diğer bir dosyamızı açalım. Şimdi ise yapmamız gereken SolidWorks dosyasını açmak. SolidWorks dosyalarını şuradaki dosyamdan açacağım. Bakın burada yine bir neyimiz var? Montajımız var. Gelin bunu da açalım. Open diyorum. Yine bakın burada şu işlemleri seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi SolidWorks datasını da sorunsuz bir şekilde Inventor programımla açabiliyorum. Gelin bir de CATIA dosyası açalım. Bunun için ne yapıyorum bakın. Buradan CATIA versiyon 5'te çizilmiş dosyam. Şurada bir stop valve'im var. Ve buradan da gelip bakın herhangi bir parçayı, mesela şöyle valve var. Bakın bunu open diyelim ve şuradan açalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın bunu da sorunsuz bir şekilde açtık. Son olarak da bir ProEngineer datası açalım. Bunun için de bakın geliyorum. Buradan ProEngineer'ın PRT şeklini seçiyorum. Ve burada bakın bir tane PRT dosyam var. Lama isminde. Bunu da open diyerek yine aynı işlemleri izleyerek açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bunu da sorunsuz bir şekilde açmış bulunuyoruz. Inventor programı ile dediğimiz gibi diğer programlardan gelen dataları kolay bir şekilde açabilirsiniz.